Selamlar millet, ben Samet. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere Steam'de oyunları nasıl ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu oyunların hepsini bedavaya alabiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapabiliyorsunuz? Bunu arkadaşlar Gibirnet sizlere sağlamaktadır. Hızlı bir şekilde sizlere nasıl yapıldığını göstereyim. İnternetimizi açıyoruz ve buraya gibir nokta net nokta tr adresine giriyoruz. Bu açılan sayfada arkadaşlar sağ üst tarafta yardım bölümüne basıyoruz ve Gibir Forum bölümüne tıklıyoruz. Burası açıldıktan sonra sol aşağı tarafta arkadaşlar oyun kulübü bölüm var. Buraya tıklayıp hangi oyunların lisanslarını satın almalıyız adlı bir başlık var. Buraya giriyoruz. Direkt size buranın linkini de açıklama kısmında veririm zaten. Şuradan direkt en üste çıkalım. Burada arkadaşlar indirme linki var. Bunu indiriyoruz. Programın ismini telaffuz edemiyorum. Buradan Windows'sa Windows'ta hangi sürümse bunu indiriyorsunuz. Ben Windows on olduğu için Windows onu indiriyorum. Üzerine tıklayıp sakla diyoruz ve programı açıyoruz. Çalıştır diyelim. Burada next diyoruz. Siz bunu next next deyip kuracaksınız. Ben kurduğum için şu an bir daha kurmayacağım. Ben direkt uygulamayı kapatıyorum. Ondan sonra arkadaşlar aynı forum sayfasına geri geliyoruz. İndirdiğimiz programımızı şu şekilde açıyoruz. Buradan sağ tıklıyoruz. Sonra Join Network yazısına basıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi Gibirnet oyun ağı kodu diye bir şey var. Bunu kopyalıyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Buraya yapıştırdıktan sonra join diyorsunuz. Arkada Steam'iniz açık olabilir, hiç fark etmez. Buna join dedikten sonra yan tarafta size bir ağla alakalı bir şey soracak. Hatta sizler için ben bir daha tekrar yapayım. Şuradan bağlantıyı kesiyorum. Buradan join network diyorum. Yapıştırıyorum ve join'e basıyorum. Birazcık bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir şey geldi. Burada arkadaşlar yes'e basıyoruz. Tabi bu Windows onda sadece çıkıyor diyor biliyorum ben. Buradan evet evet tıkladıktan sonra arkadaşlar başarılı bir şekilde oyunlarımız geliyor. Bu oyunlar hemen gelmiyor. Ortalama on beş ila yirmi dakika arasında gelmektedir. Ben ortalama on beş yirmi dakika arasında bekledim ve geldi. Eğer on beş yirmi dakika beklediniz hala gelmiyorsa açıklama linkini arkadaşlar Gibirnet'in Discord adresini bırakıyorum. Oraya gelip Discord adresinden teknik destek alabilirsiniz. Her konuda sizlere yardımcı olmaktadır arkadaşlar. Ben burada gördüğünüz gibi Outlast'ı mesela indirdim, oynadım. Hiçbir sıkıntı da çıkmıyor. Gerçekten ücretsiz bir şekilde bu oyunları alabiliyorsunuz. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer network'ten arkadaşlar çıkış yaparsanız ve programı kapatırsanız bunlar da gitmektedir. Yani bunu kapattığınız zaman oyunlar gidiyor. Bu oyunlara tekrar erişebilmek için gene aynı adımları yapabilirsiniz. Bu arka planda açık olması her zaman iyidir. Kendi hesabınıza otomatik olarak oyunlar geliyor zaten. Şuradan da gösterebilirim hiçbirini satın almadığıma dair. Steam sıfır level ve şöyle söyleyeyim, şuraya From Gibirnet diye bir kategori açılıyor. Bu kategorinin altındaki bütün oyunları ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz indirip. Hiçbir şekilde para bile ödemiyorsunuz.